Selamünaleyküm gençler. Pazartesiden itibaren Allah nasip ederse biliyorsunuz ki hem Zoom hem de EBA üzerinden derslere başlayacağız. Normalde EBA üzerinden yapıyorduk. Pek fazla bir sıkıntı olmuyordu. Ama artık Milli Eğitim Bakanlığı'nın gönderdiği yönetmeliğe, yönergeye göre artık Zoom'dan da dersler yapılacak. Bunun için ben size ID numarası 559 806 96 90 olan bir ders linki göndereceğim grubumuzdan. Bu gönderdiğim linke tıkladığınız zaman size Zoom'u daha önce yüklemişseniz Google Chrome veya Zoom ile açtığı iki ayarı verecek. Biz Zoom'la bunu açacağız. Çünkü daha sağlıklı çalışması için böyle bir şey yapacağız. Bunu yaptıktan sonra ben internet üzerinden belirlenen ders programı saatinde derse aktif hale getireceğim. Siz bu şekilde derse geldiğiniz zaman bilgisayarınızda ilk önce isminizi, tabletinizde isminizi soracak. Ben daha önce tablette uygulama üzerinden ismimi girdiğim için benimki otomatik çıkacak. Çıkan name kısmına işte kendi adınızı yazacaksınız. Ondan sonra bağlan diyeceksiniz. Bu derse bir kere bağlandığın zaman, daha doğrusu linkle bağlandığın zaman başka bir şey istemeyecek sizden. Gördüğünüz gibi please enter your name diyor. İşte isminizi lütfen girer misiniz diyerekten. Girdikten sonra siz sisteme dahil olduğunuz zaman benim size sistem üzerinden onay vermem gerekiyor ki siz derse iştirak edebilirsiniz. Şu anda işte ben tekrar kendi adımda tekrar bağlandım. Gördüğünüz gibi connecting bağlanıyor diyor. Sisteme bağlandıktan sonra sol alt tarafta gördüğünüz gibi call over internet diyor. Buraya tıkladığınız zaman benim sesimi duymaya başlayacaksınız. Mute'ye bastığınız zaman sesiniz açılır. Mute'ye bastığınız zaman kapanır. Unmute işte. Daha sonra Start Video bastığınız zaman ekranın sağ altında gördüğünüz gibi kendi görüntünüzü görürsünüz. Kapattığınız zaman da görüntünüz biter. Bu şekilde bundan sonra derslerimizi işleyeceğiz inşallah.